Selamlar, sevgiler, sevgili koçlar. Şimdi sizler dileğinizi tutun. Ben de Ekim ayı kahve falıma başlayayım istiyorum. Fincanın dış kısmından başlayalım. Direkt para mıknatısına gözüm takıldı. Şurada bakın. Şu kısım. Demek ki sizin için de bol bol bu para mıknatısını tekrar etmeniz gerekiyor. Para mıknatısı üç, bir, sekiz. O ortadaki tire işaretinde şey nefes alıp verin. Sonra yedi, dokuz, sekizi söyleyin. Para, para gelsin, bol bol para, bolluk, bereket. Tabii ki e, bu böyle videoların başında bir şey olsun diye yapayım dedim. Bakalım hediyeleri nelerdir. Fincanın dış kısmına bir bakalım. Evet. Bakın üst üste binmiş üç tane durum var. Bu nedir? Bu bazen düşünceleriniz olabilir. Bazen gönlünüzden geçen bir şeye karar veremiyorsunuzdur. Aynı şeyi üç kez düşünüyorsunuzdur gibi de hissettim. Ee, bana hissiyat olarak böyle geldi. Karşınızda bir fırsat var. Siz böyle bu üç kez e, karşınıza çıkmış da olabilir. Ve artık e, işaretleri takip etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Belki de e, aynı işi üç kere karşınıza çıkıyor ve diyorsunuz ki ya yapayım mı? Bu işi kabul edeyim mi? Devam edeyim mi? Devam etmeyeyim mi? Gibi gibi e, böyle bir düşünce var. Belki de o yüzden o para mıknatısıyla ilgili durum dikkatimizi çekti. Bakın şöyle tam orta kısımda bir yüz var, gördünüz mü? Bakın şöyle tutayım, görün. E, bir göz daha içe çökük, tabağa akmış o kısım. İlginç bir yüz ifadesi. Ee, üzün, üzüldüğünüz, ağladığınız, e, gözünüzle gördüğünüz ama keşke görmeseydim dediğiniz, keşke duymasaydım, bu insandan da şu kazığı yemeseydim dediğiniz bir olay. Ee, tamamen anlaşamamaktan, kafa yapılarınızın uymadığı insanlar var. Birbirinizi çok seviyorsunuz ama kafa yapılarınız uymuyor. E, kafanızdaki düşünceler sizin düşüncelerinizle karşı tarafın düşünceleri uymadığı için iki taraf da birbirini zıt ve ters görmüş olabilir. E, zıt ve ters. <laughs> Yani tersleşmiş olabilirsiniz, tersleşecek olabilirsiniz. Ekim ayı için niyet ettiğimiz için. E, bakın üç kişi var. Sarmaş dolaş güzel bir aile, kardeşlik, akrabalık, arkadaşlık da olabilir. E, hayatınızdaki kişi ve bir kişi daha, işte çocuğunuz olur, belki ailenin diğer üyeleri de olabilir. Çok böyle içsel olarak özlüyorsunuz, seviyorsunuz ama bir yandan da size ters gelen hiçbir şeyi yapmama kararı alacaksınız. Evet. Okul ve işte eğitim hayatınızla ya da okul değildir, eğitim de değildir, bambaşka bir şeydir. Bir kursla ilgili olabilir, kendinizi geliştirmeyle ilgili olabilir. Çok büyük bir adım atacaksınız. E, hayatınızdaki aldığınız kararların etkisini belki bundan üç beş yıl, on yıl sonra karşılığını alacaksınız. Bu eğitimle ilgili dediğim kısımda. Çok uzun zaman sonra alacağınız bu karşılık E, sizin hayatınız boyunca belki de e, hayallerinizi süsleyen bir şey. Belki de kendinizi birilerine ispat etmek istiyorsunuz ve e, kendinizi birilerine başarınızla göstermek istiyorsunuz. E, suskun, sessiz ve sedasız çok uzun bir süre sesiniz çıkmayacak gibi geliyor bana. Çok böyle ortalarda gözükmeyeceksiniz, çok dikkat çekmeyeceksiniz. Bunu da istiyorsunuz. Bir yandan böyle nazar almak istemiyorsunuz. Bir yandan böyle işlerinizi çok başarılı bir şekilde sağlığınızla ilgili sanki böyle sıkıntılarla ilgili şeyleri de çözümlemek istiyorsunuz gibi geldi bana fincandan. Bakın e, görüntüleri şöyle yorumlayayım. Sağlık problemleriyle ilgili bakın. Kiminizin diş, kiminizin rahim, kiminizin diz, diz kapakları. Böyle ufak tefek böyle operasyonlarla ilgili şöyle bir şey hissettim. Bir malınız, mülkünüz vardır, işte arabanız vardır, bir eşyanız vardır, bir şeyinizi satmaktır, kredi çekmek gibi şeyleri de böyle kendinize harcayacaksınız gibi yine hissettirdi bana buradaki görüntüler. Ee, rahimle ilgili de böyle belki kadınlığınızla ilgili bir öfkeniz var hayat arkadaşınıza. Ya da işte evli değilsinizdir, yine sıkıntı vardır. Bu da şu demektir. Kadın olmaktan bıktım, niye kadın yaratıldım diye kızıyorsanız kendinize, o organlar, kadın üreme organları otomatik olarak e, isyan ederler. Neden isyan ediyorsun? Ben sende çok güzel işe yarıyorum. Senin varlık sebeplerinden işte bedenine bir şifa. Hani nasıl anlatsam? Hmm, ben senin bedenine yerleştirildiysem bir hikmeti vardır diye. Ha, sen memnun değil misin? Memnun değilsen kendimi imha ederim. E, aynen bu mantıkta çalışıyor organlar. Organları, e, bedenimizi sevmek bu yüzden önemli ve değerli. Burada iki kişinin e, karşında durup sürekli sana hayatın boyunca bir şeyleri dikte etmesi, şunu yap, böyle yap, böyle yap, şöyle yap demesinden artık sıkılmış ve sıkılacak ve usanacak bir noktaya gelebilirsin. Belki de sana şunu işaret ediyor. Yani diyor ki hani bir şeyleri bıraktıysan, vazgeçtiysen yeniden tut onları. Bak tutuyorsun da bu olaydan sonra görüyor musun? Burada bir üç var, bir kalp var. Ee, sen karşına çıkacak olan o fırsatı değerlendireceksin ve gerçekten sonunda ne diyeceksin ki ya başarı olsun ya da olmasın, ben istediğim şeyi yapacağım. Ben bu işe gireceğim. Ben o parayı kazanmaya çalışacağım. Çünkü eğer ben bir şey yapmazsam hayatımın sonuna kadar hep böyle e, etrafımdakiler, sevdiklerim ya da çevrem ya da yeni tanıyacağım insanlar tarafından hep böyle bir aşağıda görüleceğim. O yüzden istiyorum ki, seçiyorum ki başarılı olmayı deyin. Başarılı olmayı seçeceksiniz. E, para, para mıknatısı çıkmıştı. Zaten para da e, otomatik olarak devamında gelecektir sevgili koçlar.
Sadece gözünüzle ilgili bir o ağrıyı söyleyeyim orta kısımdaki. Belki diyorum ya, etrafınızda görmek istemediğiniz o kişi, size eziyet eden, sizi üzen anneniz, babanız, eşiniz herhangi biri de olabilir ev içerisinde. Bu nedir? Sizi sürekli kızarak, aşağılayarak e, mutsuz ediyordur diyelim ki bu kişi ve sen onu göre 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 diyorsun ki bunun, yani göz diyor ki görmek istemiyorum seni. Ne oluyor? Göz bozuluyor, ağrı oluyor, sızı oluyor. O yüzden hani bu kişiyle arandaki bağ, eğer aynı evde yaşadığın biri ise daha önce öğrettiğim yöntemlerden birini yapın sık sık. Her gün o kişiyi bir balona koyun. Kocaman bir altın makasla aranızdaki bağı kesin ve Ho'oponopono cümlelerini söyleyin. Seni seviyorum, özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim. Ee, sana her üzüntü yaşattığında ya da yaşatmadığında da yapabilirsin. Etkilerini hafifletir. Gün içerisinde sana karışmaz. Ee, evet. Biraz daha toplum kurallarına uymaya çabalayacaksın gibi geldi bana. Yani böyle hani hayatı kabul edeceksin ve hayatın içerisine girmekten korkmayacaksın. Karşına ne çıkarsa çıksın. Ee, yani hani belki toplumdan, insanlardan çok soğumuş olabilirsin belli bir dönem. İşte ben kendi bildiklerimi okuyacağım, bundan sonra kendi seçtiğim yolda ilerleyeceğim deyip belki hayatında işte işini bırakmak, okulunu bırakmak, e, akrabalık bağlarını biraz mesafe koymak gibi şeyler yaptıysan biraz bunlardan e, feragat edip yani biraz yorulacaksın açıkçası. Diyeceksin ki yok ya, hani sürüden ayrılmak doğru değilmiş, sürüden ayrılanı kurt kaparmış diye düşüneceksin. E, o yüzden birazcık daha insanlarla içli dışlı olmaya karar vereceksin. Korkularını yeneceksin. Yani sanki böyle Ekim ayında e, senin gireceğin ortamlarda her daim varlığını e, görecekler, hissedecekler. Kendin hissedeceksin en öncesi. Yani gideceğin bir ortamdaki varlığınla, başarınla, oturuş kalkışınla mecburen topluma ayak uyduracağın gözüküyor. E, bir ev hanımıysan sanki daha çok böyle dualar okutayım evimde, böyle şunu yaptırayım, bunu yaptırayım, şöyle yaptırayım, korumaya gireyim, koruma altında olayım gibi Yaradan'ın işte sevaplar işleyeyim, şöyle dağıtayım, böyle yapayım kafasında olacağını da hissettirdi. Ama bir çelişki de var. Aynı zamanda bir yandan da diyorum ya, hani bir tarafında diyor ki ya uf, tam kafanı dinleyecektin, ne yapıyorsun? Ama işte e, seni şey zorluyor. Belki uykusuzluk gibi bir şey de hissettim. Hani o böyle sürekli düşünüyorsun. Ne yapayım, ne yapayım, başarı bana gelsin diye ne yapayım, ne yapayım diye sürekli düşüneceğini hissettirdi. Anne ile ilgili bir hissiyat var yine tabakta. E, şurada bir şöyle göstereyim. E, şurada bir sıkıntılarından sıyrılıp anneye doğru gitmek istiyorsun. Anne sevgisine hayattaysa da hayatta değilse de çok ihtiyacın var. Ve bu e, onun desteğine ihtiyacın var. E, onun e, onayına ihtiyacın var. Onun E, seni onaylamasına, seni e, evet ya çocuğum çok doğru, işte sen bunu yaptın, başardın, şöyleydin, sen başaracaksın gibi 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 böyle desteklerine ihtiyacın var. Açıkçası söyleyebilirsin, anne senin desteğine ihtiyacım var ya da işte aileden herhangi biri, kimi çok seviyorsan beni onayla, bana destek ver, bana akıl ver. Yani bunu gurur yapmayın. Zaten gurur yaparsanız e, o üzüntünün içerisinde yine kalırsınız. Bu sefer hep onu düşünmekten işinize odaklanamazsınız gibi geldi bana. Sanki çocukla ilgili bir hissiyat daha var. Ya tüp bebek ya da çocuk sahibi olmakla ilgili bir düşüncesi olan biri var ve böyle bir şey için sanki bir merkeze gideceksiniz ve bununla ilgili bir başla, başlama olayı var. İnşallah müjdeli haberler alırsanız alırsınız. Ne hikmetse videonun sonunda da böyle bir şey hissettik. İnşallah belki de uyumlandık biriyle ve çok ihtiyacı vardı. Hayırlı evlat olsun. Ee, önce Yaradan'a hayırlı kul, sonra anne babaya hayırlı evlat, vatana millete hayırlı bir e, vatandaş. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.